Merhaba, nasılsınız? Saçlarım bugün çok kötü. Acil kuaföre gitmem lazım. Tırnaklarım da çok kötü, hepsi kırıldı. Bir de oje sürdürmem gerekiyor. Acil bir kuaför bulmam lazım. Bir dışarıya çıkayım da bakayım bakalım var mı bir yerlerde kuaför. Hmm.
Kuaförcü, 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 kuaförcü.
Aa, şurada bir kuaförcü var. Sesi geliyor arkadaşlar. Merhaba. Tanışabilir miyiz?
Evet, senin adın ne?
Benim adım Peri Bebek.
Aa, çok güzelmiş. Benim adım Nil.
Ben saçlarımı yapar mısınız? Bana yardımcı olur musunuz?
Tamam, oturun. İyiyim duyun. Tamam.
Nasıl yapacaksınız saçlarımı? Bence bir fön çekin önce siz.
Önce saçlarınızı sulamamız gerekmiyor mu?
Aa, tarayacak mısınız önce?
Evet, taramamız gerek.
Tamam, saçlarımı tarayın.
Sizler bilmiyor musunuz ya?
Ama işte sizden öğreneceğiz. Nasıl bilelim biz?
Tamam, suyu alayım.
Tamam. Aa, bu küvet de çok güzel. Beni küvette yüzdürmeyeceksiniz değil mi?
Yok, önce saçınızı suyu. Tayağımızı alalım. Nerede?
Tarağınızı alın, saçlarımı tarayın.
Şu tayağı alayım.
Ay, yüzümü kapatıyorsunuz elinizle ama göremiyorum hiçbir şey.
Kapat, kapatmamız gerek. Kapat. Beklememiz lazım yok.
Yumuşaması mı gerekiyor saçlarımın?
Evet, içeceğiz.
Keçe gibi olmuş değil mi?
<laughs> Keçi.
<laughs> Peki ben şimdi bunu yaptıktan sonra bana ne yapacaksınız? Fön mü çekeceksiniz?
Önce bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyin.
Önce içine yumuşatı dökeceğiz, tamam mı?
Saç kremi dökeceksiniz.
Evet.
Tamam, olur.
Ben alıp gelebilir miyim?
Tabii alıp gelin. Hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Saçlarım ne durumda şu anda?
Ee, azıcık iyileşmeye başlayacak.
Ay, saçlarım yumuşacık oluyor. Bu krem iyi geliyor demek. Kuaför hanım da her şeyi biliyor galiba.
Hmm, çok güzel.
Şimdi ne yapacaksın?
Yumuşatmamız gerek. Şimdi sizi içine sokacağım. Şöyle.
Aa, bu kuaför de bir değişik ya.
Oo. Ne dediniz?
Hepsi farklı farklı şeyler yapıyorlar. Allah Allah, şimdi de saçlarıma neler yapıyor bu kuaför de bir değişik arkadaşlar.
Ne dediniz?
Yo, hiçbir şey demedim.
Ama yumurt.
Saçlarım yumuşacık oluyor dedim.
Ee, anladım anladım çok anladım sanki.
Ay kuaför hanım, ne zaman saçıma fön çekeceksiniz? Bayağı uzun sürdü, benim acelem var.
Ellerimi de yıkamam gerekiyor da benim.
Aa, bu kendine bakıyor ya. Bu nasıl kuaför arkadaşlar?
Size bakıyoruz herhalde. Bak yüzünüz değişti sizin.
Aa, şuna bakın. Ben ne hale geldim. Bu kuaförden de gideceğim galiba. beş dakikaya saçımı yapmazsanız gideceğim kuaför hanım.
Gitmeyin.
Bu ne ya?
Ama siz de anca konuşuyorsunuz. Çeneniz bitmiyor. Bir susun da yapayım hızlı.
Hadi susuyorum o zaman, yapın bir an önce.
Anca susmuyor bu da ya, konuşuyor.
Ay canım, benim saçlarım ne zaman yapılacak? Burada kaç saattir bekliyorum. Ne zaman yapacaksın saçlarımı?
Bunları top
Altı üstü bir fön çekecektin. Bu güzel saçlarıma fön çekemiyor musun yoksa?
çekebiliyoruz.
Ay, sırada bekleyenler mi var? Bir de şuna bakın. Beni buraya yatırdı saçlarımı yapacağım diye. Bir de bir sürü sırada bekleyen varmış. Bakar mısınız? Hepsi sırada bekliyor bunların.
Ellerimi yıkayayım bir zahmet, size bağlı.
Ya kuaför hanım, biraz eliniz yavaş mı çalışıyor acaba sizin?
Elimizi yıkamamız gerek, ondan öyle yapıyoruz.
Bekliyorum sizi. Arkadaşlar beni burada böyle bıraktı gitti bu kız. Nasıl bir kuaför salonuymuş burası? Vallahi şikayet edeceğim galiba ben burayı. Sürekli ya elini yıkamaya gidiyor ya krem almaya gidiyor. İnsanın dükkanında krem olmaz mı ayol? Dur şöyle biraz kalkayım. Ay, arkama da toka. Toka mı bu, ne bu? Bir dakika. Hmm, tarakmış. Vallahi kendim tarayacağım şimdi saçlarımı. Ay arkadaşlar, azıcık dedikodu yapalım. Bu kuaför salonunu beğeniyor musunuz siz? Vallahi ben...
Evet.
Ay geldiniz mi? Hoş geldiniz.
Tamam, havlumuzu alalım.
Ben burada saçlarımı çıkardım. Biraz sizi bekliyordum.
Tamam, şimdi sizi koyabilir miyim?
Aa, havlunuz da çok güzelmiş. Tabii. Allah'ım Allah'ım, hadi bakayım inşallah yapacak. Birazcık ben her şeyi beğenmem de haberiniz olsun. Aa, beni sardı sarmaladı. Kurutuyor şu anda beni. Aa, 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 kayboldu. Çok eğleniyor benimle, şuna bakın.
<laughs> Ama eğlenmek yok burada.
Çıkarın artık buradan, boğuluyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Hala saçınızda uğraşmamam gerek. Şunu da kurutalım. Vız vız.
Hadi bekliyorum.
Bu da yumuşatıyoruz.
Ay kendimi ameliyat masasında hissettim. Kuaför salonunda mıyım, ameliyat masasında mıyım?
Tamam, böyle yapalım.
Evet, ayakta dursam daha güzel olacak galiba.
Vız vız. Tamam. Onlar birazdan koyuyla iyileşir.
Teşekkür ederim. Hadi fön çekin saçlarıma. Ay.
Tamam.
Kaçıncı söyleyişim bu arkadaşlar, ben hiç bilmiyorum.
Kaçıncı söyleyişim?
Ay fön makinen çok güzelmiş. Beğendim.
Şuradan ayarlama sistemimiz var. Dur ayarlayayım.
Hmm, hızlı kurutuyor sanki bu böyle saçlarımı. Kurutun bakalım.
Şarj oluyor. Bıtı bıtı.
Aa, bunu beğendim. Nasıl güzel fönlüyor öyle.
İki taraftan olamıyor galiba.
Bundan sonra hep sana geleceğim. Evet, biraz söylendim ama hoşuma gitti şu anda. Makyaj da yapar mısınız bana? Tırnaklarıma da törpü.
Şöyle yapabilir miyim?
Çöp ama
Makyaj da yapın lütfen.
tamam ama çöplemem benim evimde.
Makyaj da istiyorum.
Unuttum. Ne yapayım?
Yine mi? Ay yine bir şeyler unutmuş, görüyorsunuz değil mi? Nasıl kuaför salonu? Aa yok bir şey, yok bir şey. Bir şey demedim ben.
Unutmuş kuaför salonunda.
Hayır canım, öyle bir şey demedim ben.
Dedim. Küstüm sana. Bir daha gelme.
Küsmeyin. Ay beni kovuyor şu an. Bakar mısınız? Tamam hadi öpeyim de barışalım hadi. Öpeyim de seni barışalım. Bundan sonra hep size geleceğim. Bütün arkadaşlarıma da sizi önereceğim.
Kendini zaten büyük sanıyorsun. Vır vır konuşa konuşa.
Hayır. Ay tamam canım, özür diledik işte, barışalım. Barışalım gitsin. Affettin mi beni? Sana yeni bir fön makinesi alayım ben.
Evet.
Sen beni affet, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi makyaj mı yapacaksın bana?
Tamam. Otur. Sen.
Oturayım ben şöyle. Ay oturamadım arkadaşlar. Saçlarımı kesme. İstemiyorum.
Düzelteceğim saçlarını.
Hayır. Saçlarımı kesme.
Öyle.
Hmm, güzel şekil verecekmişsin gibi duruyor. Bir dakika, ben bir aynada bakayım buna.
Bakma, daha aynada bakacak şey yok.
Ay lütfen bir görseydim. Ay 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 kökten kesmezsiniz inşallah saçlarımı.
Kestim.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi makyaj yapın şimdi bir de.
Al. Tamam ama sabırsızsınız galiba siz.
Evet, ben çok aceleci bir insanımdır. Böyle hemen her şey olsun isterim.
Hayatımda şunlar var.
Ay ojeler çok güzel oluyor.
Tamam, onlar görünmez öyle çünkü.
Hmm. Ne sürüyorsun şu an bana? Şöyle sana döneyim de öyle sür.
Ken, ken, kenarlardan da şöyle taşınmış. Bak kenar, kenarlar için bunlardan.
Hmm. Hadi makyaj makyaj da yapın. Ay arkadaşlar, bu makyaj malzemesi ne kadar güzelmiş.
Tamam da duyun. Karıştırmaz eşyalar.
Ay ben çok severim kuaför salonlarını karıştırmayı.
Siz yabancısınız. Hırsız mısınız ya?
Hırsız değilim canım, merak ediyorum sadece her şeyi.
Bak kalbine dokunuyorsun, buradan çıkıyor sihirli.
Parfüm mü o?
Ama sihirli bak.
Çok güzelmiş.
Bak hiçbir şey yok ama kokmaz bu. Kokmaz sprey.
Hmm.
Aynadan birazdan kendinize bakacaksınız. Sabırsızsınız. Ağzıma geldi galiba.
Ay bana ne zaman sıra gelecek? Bekliyorum burada saçlarım ve ben. Bekliyoruz.
Allah işte.
Kuaför hanım, ne zaman sıra gelecek bana?
Şunu kaldırır mısınız müşteriyi?
Ay müşterileri de düşüyor bu bayanın. Bana ne zaman sıra gelecek söyler misiniz? Bekliyorum.
Birazdan gelecek.
Bekliyorum canım.
Tamam.
Hiç sesimi çıkarmıyorum ama asilliğimden. Saatlerdir bekliyorum burada.
Tamam, bir tane de indirdik. Tamam.
Evet, ne yapıyorsun şekerim?
Tamam, bitirdik.
Makyajım nasıl oluyor? Gösterir misin bana da?
Tamam, birazdan göstereceğim.
Aynada göster lütfen. Ay çok güzelmiş bu malzemeler. Bayıldım. Ay rujun rengi de çok güzel. En sevdiğim renk.
Parlatıcı o.
Hmm, gloss mu?
Bak için, içine bakın.
Başka neler var?
Ay kapattım şunu.
Başka neler var süreceğim?
Başka bir şey yok galiba.
Bir gösterir misin aynada kendimi? Merak ediyorum.
Elimi yıkayın şurada.
Ay hep elini yıkıyor bu da ya.
Ya ne yapayım?
<laughs> Sonunda beni hazırladı, mutluyum.
Hazırlamadık daha var.
Ne yapacaksın şu an bana?
Tamam, kestik.
Ay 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 şöyle çevireyim de yüzümü bir görün. Aa, nasıl olmuşum?
Bakın.
Çok güzel. Teşekkür ederim hayatım. Hadi ben gidiyorum.
Tayı. Tamam.
Teşekkürler.
Ben sizi düzelteyim.
Siz beni yol...
Hoşçakalın.
Ay teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay arkadaşlar ben çok beğendim bu kuaförü. Evet ilk gittiğimde biraz eksi puan vermiştim ama şimdi çok sevdim. Bundan sonra hep bu kuaföre gelirim ben.
Tamam. Şimdi kolyenizi çıkartın.
Ay merhaba şekerim. Sonunda sıra bana geldi. Saçlarımı tarar mısın lütfen önce?
Ay, sizi bir suya sokmamız gerek, temiz.
Yine mi suya gireceğiz? Çok seviyorum bu havuzu.
Ama temiz.
Hadi girelim. Ay saçlarıma iyi bak tamam mı canım? Benim için çok kıymetli onlar. Ay çok güzel oluyor saçlarım. Rengini mi değiştirsek acaba?
Yok canım ya.
Kuaför hanım saçımın rengini değiştirin lütfen. Mor olsun istiyorum.
Tamam.
Ay çok teşekkür ederim. Saçlarım nasıl oluyor bir bakayım bakalım.
Yavaş yavaş oluyor.
Aa morarıyor gerçekten. Çok güzel oluyor saçlarım. Aa çok güzel bir renk oluyor galiba. Heyecanla bekliyorum.
İyi ki buz varmış. Şunu alalım. Şunu.
Kaldıralım onu. Ay kuaför hanım teşekkür ederim. Saçlarımı çok güzel yapıyorsunuz.
Tamam. Diğerinde öyle güzel yapamadım. Siz güzelsiniz diye.
Evet o biraz e, çok şey bir bayandı. Değişik bir bayandı. Hiçbir şeyden memnun olmuyordu. Ama ben sıramı bekledim. Saçlarımı tarayayım da hadi kendine gelsin.
Oo, çok dolaşıyor.
İsterseniz şöyle yapalım. Kaldırayım ben kendimi.
Yok öyle olmuyor.
Öyle olmuyor mu? Tamam.
Kurutacağım şimdi. Önce kurutalım mı?
Evet, tarayın sonra da kurutun saçlarımı.
Bence önce kurutalım.
Fön makinesiyle de kurutabilirsiniz bence.
Bence onu birazdan yapalım.
Hmm, tamam.
Yüzünüz acık olsun size.
Ay biraz da yüzüme renk verir misiniz lütfen? Yüzüm biraz solgun görünüyor. Canım sıkkındı. Makyaj yaparsanız çok mutlu olurum.
Tamam canım, yapayım, ne demek.
Ay teşekkür ederim. Çok incesin.
Aslında yüzünü sürmeyeyim senin istersen. Tamam, makyajını yapalım, sonra da koyatalım. Sonra da başka müşteriler gelsin. Çünkü sırada çok bekleyenler var. Çünkü azıcık kızıyorum ben.
Ay kızma. Ben sizi bekledim aslında.
Ama siz çok güzelsiniz. Biz, ben sana kızmam, özel kızlara kızmıyoruz biz. Burada bir hakkımız var bizim.
Teşekkür ederiz.
Bakın çok güzel dolaş dolaş olmuyor. Hem bu yağ bak şu yapabilir.
Evet, çok güzel.
İsterseniz tacınızı da bir şey yapalım mı?
Evet, tacımı da takın lütfen.
Tamam, birazdan takalım mı?
Ay, ne yapıyorsunuz şu anda?
Şimdi e, dolaş olduğu için biz müşterimiz böyle güzel görünsün. Şimdi koyayım mı?
Hı. Evet, lütfen kurutun saçlarımı.
Dur oturtayım sizi.
Ay, bütün saçlar.
Kuyruğunuzu çıkartalım mı?
Yok, çıkarmayın, kuyruğum kalsın.
Ay dizlerim ağrıdı benim de.
Ay siz de yoruldunuz, bütün gün ayakta duruyorsunuz.
Sonra da tekrardan tarayıp gidin.
Evet, makyaj yapmayacak mısınız bana? Öyle demiştiniz.
Yapacağım. Yapacağım. Hoppala oldu. Şimdi istersen birazdan tarayayım mı saçlarını?
Evet, makyajımı yap istersen önce canım.
Tamam, diye sokayım. Ağzını kapatın. Dur ağzınızı bulayım. Ah, bulayım. Tamam. Şimdi aa, buradaki şeyleri almalıyız pislikleri.
Ay bayağı bakım yapıyorum. Oh, çok güzel oldum vallahi, çok mutluyum şu an.
Tamam. Çok hızlı olmak istiyorum. Sizi yapmak istemiyorum. Hem de müşteriler daha gelecek. İkisini yapacağım.
Evet, daha sırada bir sürü müşteriniz varmış. Makyajımı yapın, çok beğendim renkleri. Ay hangi rengi süreceksiniz bana?
Tamam.
Çok güzel oldu. Parlak renklere bayılıyorum arkadaşlar. Hmm, çok güzel.
Tamam.
Mı?
Kolyemi de takın da öyle gideyim. Kuaför hanım, çok teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi. Çok nazik ve kibarsınız siz de.
O kız ne kadar da şey, şeydi değil mi?
Evet, o biraz e, canı sıkkındı galiba, sizle uğraştı. Siz canınızı sıkmayın. Ben yine geleceğim sizin yanınıza.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim. Siz de iyi ki varsınız.
Bye bye.
Bay bay.
Sıradaki gelsin.
Görüşürüz.
Yeah bye. Şuna bakar mısınız şuna?
Ay çok güzelmiş saçlarım.
Önce bir taramamızı ister misiniz ya da önce suya mı sıkalım?
Evet, tarayın lütfen.
Önce suya sıkalım ya da.
Merhaba.
Merhaba, çok tatlısınız siz ya. Sizi çok sevdim. Hepinizi seviyorum işte. Müşteriler keyif çıkarıyorum. Niye keyif çıkarıyorum biliyor musunuz? Biliyor musunuz müşteri hanım?
Niye?
Sizi böyle uğraşmaktan, yardım etmekten çok keyif çıkarıyorum. Bayılıyorum keyif çıkar.
Ay ne güzel, mesleğinizi sevmenizi çok sevdim.
Hepiniz gelin ve beni yorun çünkü yormam çok mutlu oluyorum.
Ay ne güzel, işini seven bir kuaförsünüz.
Evet ama o kız, o kızını gördünüz mü ne kadar da huysuz.
Evet, bazı müşteriler insanı yoruyor ama ben sizi yormayacağım, söz.
Yoyun beni, yoyun.
Yumuşacık oldu.
Evet. Yumuşacı vardı içinde çünkü.
Evet, saç kremi koydunuz galiba.
Gördünüz değil mi oradan? Cam, cam vardı orada, gördünüz değil mi?
Ay saçlarımı çok güzel tarıyorsunuz. Uykum geldi biraz.
Şimdi masaj yapabiliriz.
Ay çok vaktim kalmadı. Çıkmam lazım.
Ya da yapayım yok ya. Keyif çıkarıyorum lütfen.
Ay tamam, hemen yapın o zaman da, ben acil gitmem gerekiyor çünkü bir yere yetişmem gerekiyor.
Kesiyorum, kestim.
Saçlarımı da kestiniz bu arada bana sormadan.
Azıcık kestik değil mi?
Teşekkür ederim.
Değil. Ağzınızı kapatayım.
Hmm.
İsterseniz de oturun. Aa, oturamıyorsunuz değil mi?
Bu, ben oturamıyorum aşkım ya. Belimde fıtık var, o yüzden oturamıyorum.
Fıtık mı?
<laughs> Ay rujumun rengi çok güzel.
Arkadaşlar ben keyif çıkarıyorum, siz de keyif çıkarıyor musunuz makyajda?
Evet, bayılıyorum makyaj yapmaya.
Çünkü kıllarınızı almam. Aldım. Şimdi saçınızı yumuşatacağız. Alalım şunu. Tamam. Şimdi bunu <laughs> yapmadık. Kurutmadınız artık saçını.
Ay makyajımı da yapın o zaman.
Diğer müşteri de var.
Oo, bir sürü müşteriniz var burada bekleyen.
Para verecektiniz.
Parayı vereceğim en son. Daha makyajımı yapmadınız ama.
Onlar da paramı vermedi. Onlar hayır onlar onlar bence hırsızlar.
Aa, unuttunuz onlardan para istemeyi.
Çünkü ne bileyim nasıl unuturlar değil mi?
Kafaları karışmıştır. Belki gelip verirler sana paranı.
Ne zaman verirse sürdüm. Diğer makyajımıza gel.
Ay çok güzel oluyor makyajım arkadaşlar.
Tamam, diğer müşteriyi de alalım sonra.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum size.
İyi günler diye.
Görüşürüz. Arkadaşlar.
Çantanızı unuttunuz.
Ay, ay çantamı unutmuşum. Hemen takayım. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben dikkatli.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.